Bir Dünya Kupayla karşınızdayız. Dünya Kupası'nın 8. gününde günün 3. maçında Hırvatistan Kanada'yı 4-1 mağlup etti. Türkiye'de çok tatsız olaylar yaşandı. Altay Göztepe maçında Altay tribünlerinden Göztepe tribünlerine atılan bir işaret fişeği sonucunda ciddi bir şekilde bir taraftar yaralandı. Çok tatsız olaylar çıktı. Emirhan, tam Dünya Kupası'nın heyecanını yeni yeni yaşamaya başlamışken bu görüntülerin gelmesi gerçekten çok can sıkıcı.
Can sıkıcıdan öte neden Dünya Kupası'nda yokuz? Türkiye'de nasıl bir futbol iklimi var? Türkiye'de futbola nasıl bakılıyor? Biz futboldan ne anlıyoruz? Onun özeti gibi bir akşam ne yazık ki. Daha önce de bunlar ne yazık ki bu ülkede gerçekleşti, oldu, başımıza geldi ve sonrasında futbolcuların cezalandırıldığını gördüğümüz saçmalıklar yaşandı. Yani burada söylenebilecek hiçbir şey yok. O adam tribünden atlıyor, ters taraftan, köşe gönderinden o bayrağı söküyor, 60-70 metre depar atıyor. Bu sırada hiç kimse onu görmüyor veya görse de yakalayamıyor. Ve o kişi gidip kalecinin arkasından kafasına o direği indiriyor. Orası ayrı skandal, tribünde yaşanan ayrı skandal, bir işaret fişeğiyle çok ciddi yaralanmış taraftar. Yani
Görüntüler gerçekten ürpertici.
evet, şu an hani o işin detay kısmını veremiyoruz. Çünkü hakikaten o biraz da şiddeti de köpürtmek anlamına gelir. Ama şu gördüklerimiz bile yeterli. Rezalet ya. Tek kelimeyle rezalet ve hakikaten biz bence hak etmiyoruz ya. Futbolu belli bir seviyeye kadar hak ediyoruz. Mesele şu. Göztepe ve Altay, İzmir, Türkiye, nereden bakarsan bak en köklü kulüpler bunlar.
Evet.
Ve bu ikisinin karşı karşıya geldiği maçta böyle bir şey yaşanıyor. Bir, buradan yana büyük bir sıkıntı var. İki, bunun cezası ne olacak? Yani nasıl bir ceza ile karşı karşıya kalacak acaba bu hareketi yapanlar, buna imza atanlar? Daha önce gördük çok <laughs> ceza verilmediğini, hatta tam tersi futbolcuya ceza verildiğini.
Evet. Evet.
Korkunç. Korkunç. Yani gerçekten utanıyorum ve yazıklar olsun. Yani bu ülkenin hak etmediği görüntüler tam anlamıyla bir skandal. Bu arada sonrasında da İbrahim Öztürk oradaki saldırganı Arkadan sarılıp etkisiz hale getiriyor. Şimdi Atiba'ya, pardon Atiba diyorum. Josef de Souza'ya ceza verenler muhtemelen burada da İbrahim Öztürk'e de bir ceza verirler herhalde. Bilmiyorum.
Evet.
Saldırganı etkisiz hale getirdiği için. Çok tuhaf.
Evet, İzmir derbisinin de tatil edildiğini söyleyelim. İleri bir tarihe ertelendi. Dönelim biz Dünya Kupası'na. Maalesef bu olaylar bitmiyor Türkiye'de. Yaşanmaya devam ediyor. Senin de söylediğin gibi cezasız kaldıkça nasıl olsa ceza almıyoruz diye herkes istediğini yapma özgürlüğünü hissediyor kendisinde.
Yani Dünya Kupası bitsin, ligler başlasın. O zaman isteyen istediği gibi sahaya dalsın, istediğini dövsün, istediğine silah çeksin, bıçak çeksin. Yani istediğini yapsın ya. Çok rahat. Ne de olsa Teksas kanunlarıyla yönetilen Muz Cumhuriyeti'nde oynanan bir maçtan bahsediyoruz.
Evet.
<laughs> Yani çok rahat, çok profesyonel. Hani moda tabirle.
Evet.
Bu nasıl bir rahatlık yani? Şaka gibi ya. Yani bu iklimde yabancı futbolcu zaten kalmaz.
Hı hı.
Türk futbolcu da neden bu şartlar altında oynamak istesin? Can güvenliği yok. Hiçbir güvenliği yok. Şaka gibi gerçekten. Bu arada maalesef
Yani ligin kalitesi, evet.
Rusya'da da yaşandı bu akşam. Zenit'le Spartak Moskova arasındaki maçta, yani bu seviyede değil tabii. İki takım oyuncuları tekme tokat birbirlerine girdiler orada ama 6 kırmızı kart falan çıktı. Orada da bir tuhaf. Yani Rusya ile de çok benzeşiyoruz zaten birçok konuda. Burada da.
Evet, bizim ligimize isterse Cristiano Ronaldo gelsin, isterse Pep Guardiola gelsin. Bu şartlarda ligin kalitesi bir adım artmaz, bir adım öteye gitmez.
Katılıyorum.
Maalesef. Evet, Dünya Kupası'na dönelim şimdi.
Katılıyorum.
Hırvatistan-Kanada mücadelesi.
Dönelim.
Zaten ikinci dakikadan gol geldiğinde iki takım da mücadeleye çok iyi başladığında biz zaten biliyorduk bol gollü bir karşılaşma olacağını. Evet, Okay Karacan da bizlerle birlikte. Okay Karacan, hoş geldiniz.
Merhaba <laughs> çocuklar.
Merhabalar.
Gölgede Güneş'te futbolun sayfalarını karıştırıyordum. Eduardo Galeano'nun. Çok güzel bir şey dikkatimi çekti, ona bakıyordum. Madem Dünya Kupası, onu okuyayım istiyorum buradan. Şöyle bir durum var. Yakalayabilir miyim? O bölümü bilemiyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Neyse bulurum. Stadyumlarla ilgili. Diyor ki yani hiç diyor siz diyor boş bir stadyuma girdiniz mi diyor. İşte bir deneyin diyor. Mesela Maracana'ya girin diyor. Azteca Stadına girin. Camp Nou'ya girin diyor. Münih Olimpiyat Stadı'na girin diyor. Dramların, zaferlerin, mutlulukların, başarıların, hüzünlerin hepsinin sesini ve rengini göreceksiniz, duyacaksınız.
Ama diyor işte Orta Doğu'daki bir stadı tarif ediyor. Oraya gittiğin zaman kırmızı halılarla kaplı, altın kapı tokmaklarıyla bezenmiş bir stadın içerisinde bir şey duymayacaksın ve renklerini görmeyeceksin. Muhteşem Katar stadyumlarında Dünya Kupası'ndan sonra hiçbir şey görmeyeceksin. Hiçbir şey. Futbol duygu oyunu biraz. Biraz da gelenek oyunu. Ne yazık ki biz Türkiye'de gelenek dediğimiz şeyin içine ettik. Göztepe-Altay maçında yaşananları az önce siz konuştuğunu duydum. Utanç vericidir ve bu tamamen Türkiye Futbol Federasyonu'nun hatası. Türkiye Futbol Federasyonu'nun hatası derken şu andaki yönetim üzerine almasın. Bu insanları suçlamıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yönetme şeklinin yıllardan beri insan popülasyonunun sorunudur. Ben 30 yıldır medyanın içerisindeyim çocuklar. Umarım siz daha fazla uzun süre kalırsınız. Hiçbir maça oram buram ellenmeden, mıncıklanmadan girmedim. Basın mensubu olmama rağmen, yayıncı kuruluşta olmama rağmen, bazen minnacık bir çakmağı bile kusura bakma baba alamayız diyerek almadım. Cüzdanıma kadar aradılar geçen maç. Cüzdanımın arasına çakmak saklayabilir miyim diye bak. Ben bir gazeteciyim. Basın tribünü girişinde de aranıyorum. Ama Altay Göztepe maçına işaret fişeğiyle giriyorlar arkadaş. İşaret fişeğiyle giriyorlar. Ve rakibe adam öldürmeye tam teşebbüstür bu. Birçok hukuk sisteminde. Doğru gönderiyorlar, kan revan içerisinde adam kaldırılıyor. Bu arada biri sahaya iniyor, bayrak direğini söküyor. Gidiyor çat çat iki defa futbolcuya vuruyor. Ve sonra İbrahim Öztürk'müş. Şimdi söyleyince Emirhan öğrendim. Bilmiyordum kim olduğunu. İbrahim Öztürk de 41-42 yaşında çok tecrübeli, Bursaspor'la şampiyonluk yaşamış. Türk futbolunda şu anda futbol oynayan en yaşlı sporcudur. Sarılıyor ve etkisiz hale getiriyor saldırganı. Türkiye Futbol Federasyonu'nun disiplin talimatı, kurulu, şusu busu her neyse İbrahim'e ceza vermek zorunda. Var mı o yüreğiniz? Artı İbrahim'e niye ceza verdiniz diye size çok sert eleştiriler gelecek. Var mı cesaretiniz? Yok. Yapamaz. Hukuku doğru uygulayacaksınız. Josef de Souza insani bir hareket yaptı diye ezeli rakiplerinin, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin taraftarları da ceza görmeli, ceza görmeli dediler. Yani Türkiye'de akıl tutulması var. Benim ezeli rakibim eğer kurallar dışında bir şey yaptıysa tepelesinler onları mantığı var. Ne oldu? Josef haklı çıktı.
Josef haklı çıktı Beril. Josef haklı çıktı. Çünkü bir olumsuzluğu önlemeye çalışıyordu.
Evet.
İbrahim Öztürk de öyle. İbrahim bıraksa elindekiyle polis oraya gelene kadar vurmaya devam edecek. Bu nasıl bir akıl tutulması ya? Doğru dürüst kural koyamıyorsunuz, kuralları uygulayamıyorsunuz. Yazık Türk futboluna, Altay Göztepe rekabetine. Yazık ya. Vallahi yazık. Ayrıca bir TFF suçludur, iki emniyet suçludur. Aa, emniyete bu lafı ettik diye bir dakika birader gel diyebilirler mi? Diyebilirler tabii. Biz gariban vatandaşız. Ama benim cüzdanıma bir polis elini sokuyor. Acaba diyor ki şey koydun mu sen diyor oraya. Çakmak koymuş olabilirsin sen diyor. Ben de diyorum ki bana baksana sen. Bakıyor. Ben senin baban yaşındayım diyorum. Evet abi diyor. Gazeteciyim 30 yıldır. Ben oraya bir şey atmak için. Kurallar böyle diyor. Peki kural her yerde uygulanırsa öyle. Türkiye Futbol Federasyonu ve Emniyet kendine ceza verdi. Yazıktır. Hangi Göztepe-Altay maçından, hangi Göztepe Karşıyaka Altay maçından ilham alarak çocuklar bir futbol sevdalısı ve taraftar olacaklar? Yazık günah. Neyse. Yani bunu söylemezsem duramazdım. Utanç vericiydi gerçekten. Türk futbolu için utanç verici. Ama biz getirdik bu hale bunu. İnanın hani diyorlar ya bazen işte Fener taraftar böyle çok, Beşiktaş taraftar aman aman, Galatasaray taraftar hödödü. Hepsi aynı. Bir çek farkı yok. Hiç farkı yok. Hepsi aynı. İnsan kalitesi buraya doğru gidiyor.
Evet. İçinde olmadığımız
Deplasman tribünü yasağına biz kızdık ya. Doğruymuş, haklıymış. Deplasman tribünü diye bir şey olmaması lazım. Olmuyor işte. Bu ülkede olmuyor. Ya bir düşmanlık var, olmuyor. Evet Beril.
Haklısınız. İçinde olmadığımız Dünya Kupası'ndan en azından biraz tat almaya çalışırken zaten bu olayların önümüze düşmesi o tadı da aldı götürdü. Ama yine de bu akşam iyi bir mücadele vardı Dünya Kupası'nda. 3. maçta Hırvatistan-Kanada karşılaşması. Bugüne kadar olan maçlar arasında benim kendi düşüncem en güzeliydi. En iyi mücadele bu maçta vardı. Biraz Fransa'nın ilk maçı belki bu mücadeleyi andırıyordu. Aynı skorla bitmişti hatta 4-1'lik skorla Avustralya maçı.
Evet. Evet.
Ama bu karşılaşmada ciddi bir disiplin, iyi bir mücadele vardı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Okay Karaca?
Bir kere iki takım da futbol oynamak istiyor. Kanada futbol oynamak istiyor. İğrenç bir savunma prensibiyle sahaya çıkmamış. Ben diyor top oynayayım diyor. Burada top oynadı. Yani bir şekilde Hırvatların işini kolaylaştırdılar. Kitlenen, kapanan bir takım olsaydı Hırvatlar o kilidi açamayabilirlerdi. İki tarafta top oynayınca ortaya seyirci için muhteşem bir şov çıktı. İkisinin de alnlarından öpmemiz lazım. Oynadılar da. Son 15-18 dakika civarında da yoruldu artık herkes. Yani özellikle Hırvatlar çok yoruldular. Tempo düşmeye başladı. Eğer bu karşılaşmada biraz daha hani şey olsalardı, daha erken oyuncu değişiklikleri yapsaydı hocalar. Mesela Hırvat hocası daha erken 60'larda falan oyuncuları değiştirseydi, yani saha içerisinde fiziksel gücü daha fazla bir Hırvatistan olurdu. 5-6-7 gidebilirlerdi. Çünkü zaten çok klaslar. Neden geçen Dünya Kupası'nda final oynadıklarının kanıtı gibiydi. Yani Hırvat ekolü vardır zaten. Hırvat ekolü vardır. Yani o eski Yugoslavya ekolünün taşıyıcısı aslında Hırvatistan. Ben 1996 Avrupa Şampiyonası'nda bize rakip olduklarından beri Hırvatistan'ı her yerde başarılıyken görüyorum ve kıskanıyorum Hırvatistan'ı. Gerçekten kıskanıyorum. Biz bu adamları 2008 Avrupa Şampiyonası'nda Modric küçücük bir çocukken eledik, ha ha hi hi yaptık filan, yarı finale yükseldik ya, orada kaldık biz. Adamlar devam ettiler. Bilic demişti ki basın toplantısında BBC'nin sorusuna. BBC dedi ki Türk milli takımı hocası ve gazeteciler arasında büyük bir karmaşa ve kavga var. Büyük bir gerginlik var. İşte kaybederlerse büyük bir engelleme olacak. Siz kaybederseniz ne olacak? Bir şey olmayacak dedi Slaven Bilic. Hırvatistan'a döneceğiz, tenis oynayacağız, yüzeceğiz, basketbol oynayacağız, koşacağız ve hayatın tadını çıkaracağız. Önümüze bakacağız, gelecek günlere bakacağız demişti. Bilic haklı çıktı. Biz hala kavga ediyoruz. Onlar hala iyi işler yapıyorlar. Hırvatistan iyi goller attı, başarılı futbol oynadı. Pas bağlantıları sağlandı. Ve hani Hırvatistan'da hani geçmiş yıllara baktığımızda daha çok bilinen oyuncular olmasına rağmen hani şimdi o kadar bilinen oyuncular olmamasına rağmen bir ekol oluşmuş artık. Olay bitmiş yani. Hırvatistan bir futbol ekolü. İlk maçtaki o şanssızlıklarını da parçalamış oldular. Sanıyorum Hırvatistan'la Fas bu gruptan çıkacaklar. Kanada elendi zaten. Ama Kanada'da oynadığı pozitif futbolla kalbimizde yer etti. İlk maçta hakem hataları biraz Kanada'nın belini bükmüştü. Ama bunun arkasına sığınacaklarını zannetmiyorum. 4 sene sonra ev sahibi olacaklar. 4 sene içerisinde daha da kendilerini geliştirecekleri kanaatindeyim ve 4 yıl sonra ev sahiplerinden biri oldukları Dünya Kupası'nda daha fazla Kanada izleyeceğiz. Burada çok büyük bir tecrübe kazandılar.
Evet, fiziksel anlamda gerçekten sahada çok güçlü iki takım vardı.
Diyorum.
Aynı zamanda mental anlamda da. Şimdi ilk golü ikinci dakikada yiyorsun.
Hı hı.
Hani 5. 6. dakikada dedik ki dağılmadı Hırvatistan. Yani sanki 0-0'mış gibi oynuyor. Maçtan önce konuştuğumuz dedin ya kılıçlar çekilecek. Kılıçlar gerçekten çok pozitif anlamda çekildi.
Aynen öyle. İki takım da Okay abinin dediği gibi futbol oynamaya gelmiş. Savunma yapmadılar ve açık bir futbol oynayarak, sistemli de bir futbol oynayarak ortaya bir şey koymaya çalıştılar. Ben Kanada'nın çok güzel bir sinyal verdiğini görüyorum. Hani Atiba birkaç yaş daha genç olsaydı aslında maç esnasında da konuştuk seninle, biraz daha ilerleyebilirlerdi turnuvada. Belki işte önümüzdeki turnuvada Kanada orayı gençleştirir. Daha farklı eklemler uygulayabilirse, yeni oyuncular ekleyebilirse bu repertuara çok iyi işler çıkartabilirler. Çünkü Alphonso Davies ve Jonathan David gibi çok müthiş hücum gücüne sahip bir Kanada'dan bahsediyoruz. Bunu birazcık daha defansif anlamda da destekleyebilirlerse bir sonraki turnuvada önleri açık. Hırvatistan için diyecek hiçbir şey yok. Gerçekten hani son finalist neden son finalist olduğunu bir kez daha gösterdi. Ve hiç kimse maçı bırakmadı. Hatta yani son bölümde işte Okay abi de yoruldular dedi ama mesela Modric 85'te hala ön alanda pres uyguluyordu. Akıl alır gibi değil. Ki Modric zaten yaşı itibariyle de burada bazı tartışmaları beraberinde getiriyordu ama hiç öyle çıkmadı. Yani 18'lik delikanlı gibi oynuyor ve takımı sırtlamaya halen devam ediyor. Belli ki Hırvatistan bu gruptan Fas'la beraber çıkacak. Bakalım yani yine tabii final görebilirler mi? Bence zor ama işte bu bir turnuva. Gruptan çıktıktan sonra tek maç üzerinden eliminasyon sistemine geçildiğinde her şey olabilir elbette. Dolayısıyla hani o ilk maçın şanssızlığını atlattılar. Aynen katılıyorum o cümleye. Muhtemelen Belçika'ya da şans tanımayacaklardır. Çünkü Belçika'yı da bugün gördük yani Fas karşısında yoklar. Yani yoklar.
Evet. Belçika maçına bakabildiniz mi Okay Karacan?
Evet. Yani baktım, Allah'ım ya Rabbim her turnuvada Allah'ım ya Rabbim Belçika, ben de o tuzağa çok düşerim. Bu sefer ilk defa düştüm o çukura. Belçika yapar falan filan diye. Yani gerçekten Kevin De Bruyne'ü dün konuşmuştuk seninle. Hakikaten hani zaten bu kupada yoklarmış. Batshuayi'nin bayağı bir ofsayta düştüğünü <laughs> gördüm. Kaçırdığı bir gol var. Hani Türkiye'de tabii bu işler tebessümle karşılanıyor ama hani sonuçta Fenerbahçe'yi ilgilendiren Batshuayi'nin Fenerbahçe'deki performansıdır. Ama hani Belçika bırakmış. Hırvatistan Belçika'yı yener. Net. Katılıyorum. Çok rahatlıkla yenerler. Şu Modric'in önde 85'te hala basıyordu durumunu şöyle yorumlayabilirim. Dün Arjantin'in iflahı kesildi. Öyle bir alan savunması, öyle bir takım savunması, öyle bir adam adama savunma var ki pas atıyorsunuz, isabetli pas, akan pas yok, alan bulamıyorsun.
Hı hı.
Zihniniz sürekli ne yapsak diye çalışıyor. Sürekli çalışıyor. Bakın zihin çalışınca da yorulursunuz. Sadece koşarak yorulmazsınız. Stres dediğim şeydir o biraz da. Hani strestendir bütün hastalıklar ya. Mideniz ağrır, başınız ağrır, hasta olursunuz. Stres yaşadı bütün Arjantin. Pablo Aymar'ı gördünüz.
Evet.
Pablo Aymar ağlıyordu kenarda. Pablo Aymar gelmiş geçmiş en büyük futbolculardan biridir. Arjantin futbolunda Valencia'da oynadığı dönemlerde de birçok maçını anlattım. Ben de hayranım. Hatta tıp eğitimi falan almış bir adamdır Pablo Aymar. Öyle detayları da hatırlıyorum Valencia gibi. Stres. Ama Modric ve arkadaşların öyle bir stresi yoktu. Topu alıyorlar, akıyorlar sağa sola, araya bırakıyorlar, vuruyorlar. Yani bir şeyi açmak, bir şeyi yıkmak gibi, orayı çözmek gibi bir stresleri yoktu. Zihinsel olarak güçlüydüler. Yani bence oyunu biraz yorumlarken bu tarafına da bakmak lazım. Çözemiyorsun. Kanada yaslanmadı. Meksika yaslandı.
Kanada yaslanmadı, 4 gol yedi. Meksika yaslandı, 2 gol yedi. Ama ben Kanada'yı daha çok takdir ediyorum. Çünkü dediler ki abi sonuna kadar savaşacağız ve savaştılar. 1-0'dan sonra kapat. Mesela dün 1-0 öne geçen taraf Meksika olsaydı, kapatsaydı Arjantin'i elerlerdi bu turnuvadan.
Çok büyük olasılıkla.
Kapatırlardı. Stres bastıkça, bastıkça stres, oyunun kaderi de değişirdi. Arjantin yürüyemezdi. Bir kontrayla 2 bile yapabilirlerdi. Kanada onu yapmadı, oynamaya devam etti. Bu da Hırvatistan'ın işine yaradı. Hırvatistan'a çok büyük bir şans tanıdı. Genel anlamda benim bakış açım bu. Ben çok keyif aldım. Normal kardeşimle falan dedik. Acayip keyif aldık. Futbol bu, Dünya Kupası bu zaten. Unutulmaz olan da bu.
Evet Emirhan, sen finale kadar gidebileceklerini düşünmüyorum dedin az önce Hırvatistan'ın.
Evet.
Şimdi bu akşam çok iyi bir rakibe karşı oynadılar. Yani toplu oynama %48'e 52. Baktığın zaman kaçan net pozisyonu var 4 tane Hırvatistan'ın finale kadar gidebilmesi için nasıl bir oyun oynaması gerekiyor ki senin kafandaki Hırvatistan'ın?
Hı hı.
Ya Fransa'dan ne farkı var mesela?
Yani önce
Hani Fransa'yı finalin adaylarından biri olarak görüyoruz. Brezilya'yı görüyoruz. Hırvatistan'ın ne eksiği var?
şimdi Fransa ile kıyaslarsak Fransa'nın çok delici bir hücum hattı var. Kalesi daha sağlam. Dolayısıyla yani Fransa'nın Hırvatistan'la çok kıyaslanacak bir tarafı yok bence. Ama Hırvatistan'ı niye finale kadar görmüyorum? Şu ana kadar geçirdiği iki test Fas ve Kanada. Evet, Kanada iyi bir takım ama halen tam anlamıyla bir Dünya Kupası testi değil. Kaldı ki bu arada bu akşam gerçekten tam anlamıyla dört başı mamur bir Dünya Kupası maçı izlediğimizi düşünüyorum. Gerçekten de çok keyif aldım. Kanada müthiş renk kattı yani turnuvaya oynadığı futbolla. Katılıyorum işte Meksika hiçbir şeyle hatırlanmayacak ama Kanada bu oynadığı oyunda hatırlanacak yani. Hırvatistan'ın tabii ki daha fazlasını yapmasına ihtiyaç var. Ben halen bir noktadan sonra bu yaşlılık kozunun devreye gireceğini düşünüyorum açıkçası. Hırvatistan'ın düşeceğini düşünüyorum. Bu arada ben 2-1 öne geçtiğinde de Hırvatistan 2-2'yi bulacağını düşünüyordum Kanada'nın çok bastırarak. Sen de maçın kopup 4-1'e gideceğini söylemiştin.
Evet.
Hakikaten de öyle oldu. Beril'i burada canlı yayında tebrik.
İlk defa bildim. <laughs>
<laughs> Hayır canım, niye ilk defa olsun? Seni de tebrik ediyorum. Yani maçı sen daha iyi okudun.
Teşekkür ederim. Evet, tabii İspanya-Almanya maçı bu akşamın bugünün daha doğrusu en çok beklenen karşılaşması olacak. Maçtan sonra yeniden birlikte olacağız Okay Karacan ama maç öncesinde bir görüşünüzü merak ediyorum İspanya-Almanya mücadelesi için.
Hırvatistan'ın finale gitme olasılığına bir ekleme yaparak oraya geçeyim arzu edersen. Daha önce geçen Dünya Kupası'nda oynadılar. Tabii daha yaşlı bir takım ama daha tecrübeli bir takım.
Daha önceki turnuvalarda da çok yaklaştılar oralara. 98 Dünya Kupası'nda Lilian Thuram çıkıp kendi hatasıyla yedikleri golü telafi eden iki gol atmasaydı neredeyse Dünya Kupası finali Hırvatistan-Brezilya arasında oynanacak. Sonraki turnuvalarda da gösterdiler kendilerini. Oraya gitme pratiğini kazanmış bir takım Hırvatistan. Belçika'nın öyle bir pratiği yok. Biz hep A, U falan yapıyoruz ama Hırvatistan'ın o pratiği var. Şans yardım ederse gidebilirler. Ama kağıt üzerinde Brezilya ile Fransa'nın çok etkin bir üstünlüklerinden söz edebiliriz. Bugün İngiltere-Kanada olsaydı İngiltere de Kanada'ya karşı fark yapardı. Net söylüyorum. Karşısında Amerika gibi bir direnç vardı. Amerika gibi bir direnci kıramadılar. Bunu böyle görmemiz lazım. Arjantin de farka giderdi bugün. Meksika gibi bir direnç yoktu. Yani oyunu böyle görmemiz lazım. Ama yani Brezilya, Fransa eğer çakışmıyorlarsa yarı finalde çok net gözüküyor. Hırvatistan son 4 adaylarından biri midir? Olabilir. Fas olur mu? Olur. Çünkü Fas'a hani Maroken diye bakmamak lazım. Çoğunluğu Avrupa'da oynayan futbolculardan oluşuyor. Yani bir Avrupa takımı bunlar da. Şöyle söyleyeyim. Premier Lig'in ya da Fransa Ligi'nin başaltı takımı. Bir sürpriz yapar mı? Yapar. İngiltere Ligi'ne gidin. 2016'ya gidin. Leicester City bu. Şampiyon olabilir mi? Olabilir. Yani en kötü yarı final yapabilir mi? Yapabilir. Bunlar son derece normal. Türkiye Dünya Kupası'nda yarı final yaptı. Bunlar da yapabilir. Çok net yani. Tabii ben küçümsemiyorum Türkiye'nin başarısını ama kimse yanlış anlamasın. Almanya-İspanya maçının banko favorisi İspanya. Bugün Luis Enrique çok duygusal bir paylaşımda bulunmuş. İnsan o paylaşımı gördüğünde biliyorsunuz 10 yaşında evladını o hastalık nedeniyle kaybetmişti Luis Enrique. Bugün 13. yaş günün senin, neredeysen, nerede olursan ol seni seviyorum yazmış. Bugün o tweet'i okuyan herkes İspanya'yı kazansın isterler. Luis Enrique'nin öyle düşündüğünü sanmıyorum. Öyle bir şey düşünmemiştir. Ama bugün oyun olarak da baktığımızda, kadro kalitesi açısından da gördüğümüzde İspanya çok favori. Bunu söylediğime inanamıyorum. Hani dedim ya geçen panzer olayı artık bitmiştir diye. Gerçekten onun bitmediğini ispat etmek istiyorlarsa İspanya'yı yenmek zorundalar. Ben yenebileceklerini zannetmiyorum. Maç sonrasında konuşuruz tabii. İspanya maçı alır gibi gözüküyor.
Peki çok teşekkürler. Var mıdır eklemek istedikleriniz?
Yo, ben de yani Almanya'nın bir ölüm kalım mücadelesine çıkacağını, kendisini var etmeye çalışacağını düşünüyorum ama ya İspanya topa daha sahip bir maç oynayacak. Almanya'da belki o işte gegenpressing'le, ön alan baskısıyla bunu kırmaya çalışacaktır. Musiala muhtemelen Almanya açısından maymuncuk diyelim, yani o anahtar kişi olabilir. Araya half space'lere yapacağı koşularla olacak mı olmayacak mı göreceğiz bakalım.
Peki çok teşekkürler. Maç sonunda yeniden birlikteyiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.